Efendim, Beyaz Ana Haber işte devam ediyor. Maziyi yaşatan tarihi altyapısı ve farklı konseptlerdeki kafeleriyle samimi bir ortama, başkente götüreceğiz şimdi sizi. Başkenti tepeden gören Ankara Kalesi'ne aslında. Yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası olan kalede unutulmaya yüz tutmuş meslekleri icra eden zanaatkarlara mikrofonumuzu uzattık çünkü.
Ankara'nın tarihinin olduğu bir yer.
Tarih kokuyor, eski kokuyor.
Ankara Kalesi'nin tarih kokan sokaklarında gezerken bir Osmanlı padişahına ya da Selçuklu sultanına dönüşebilirsiniz.
Başkentin tarih kokan mekanı Ankara Kalesi, otantik kafeleri, Arnavut kaldırımlarının yanı sıra kaledeki geleneksel sanatlarda ziyaretçilerin oldukça ilgisini çekiyor.
otuz altı kırk altı parçadan meydana gelme çivisiz, çivi yerine kavele. Çok özellikli bir şey bu. Kavele konusu. Şunlar Ankara oyun havaları simgesi.
Alkan Döner kündekari sanatından ahşap oymacılığına, kalıpçılıktan boyacılığa kadar birçok farklı alanda sanatını icra ediyor.
Ben kırk yıldır buradayım. Bu mesleği yapan da pek az kaldı. Şu yaşa geldim, daha bırakamıyorum. Sevdiğim meslekten.
Ayakkabı tamircisi Hamza amca bin dokuz yüz elli sekiz yılında başladığı mesleğini hala geleneksel yöntemlerle devam ettiriyor. Makine kullanmıyor, el emeğiyle ayakkabıları tamir ediyor.
Bunu kullanan yaşlı amca hala yaşıyor. Yaklaşık yetmiş yıla yakın kendisi bunu tabloda, Bilecik'te, sokaklarda parfüm olarak satmış.
Ata yadigarı hat tablolardan, tarihin tozlu sayfalarından gelen Fransız porselenlerine, antika şemsiyelerden kehribarlara ve tesbihlere kadar aradığınız her şeye Ankara Kalesi'ndeki tarih kokan sokaklarda ulaşabilirsiniz.
Evet, tesbih alacağım. İnşallah pazarlık uyarsa. Bu tesbihler Osmanlı tesbih. Yani eski tesbih bunlar. iki bin dolara yakın.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ee, kırk altı yıldır.
Bu dükkanda da kırk yılı aşkın süredir esnaf.
Evet, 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 evet.
Damak çatlatan bir yemek yahut muhabbetle birleşmiş lezzetli bir çay yapmak isterseniz başkent Ankara'da Ankara Kalesi'ndeki bakırcıları ziyaret edebilirsiniz.
Bakırda pişen yemek her zaman lezzetli olur.
Zanaatkarlarınsa ortak bir derdi var.
Çırak bulamıyorum.
Zorluk çekiyor ya, meslek öğrenmek istemiyor. Alacağı parayı düşünüyor.
Evet efendim, işte böylelikle bu akşam da Beyaz Ana Haber'in sonuna gelmiş olduk. Arkamda görüyorsunuz irtibat bilgilerimizi. Lütfen WhatsApp üzerinden ihbar hattımızdan bizlere ulaşın ve haber olduğunu düşündüğünüz görüntüleri bizlere ulaştırın. Bizler de değerlendirelim diyoruz. Ve yayında, yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla keyifli mi keyifli bir pazar akşamı diliyoruz. Hoşçakalın.